Hayır, sabahın erken saatlerinde ikamet ettiğim evde tuvalet sırasına girmişken aklıma yarınki önemli toplantı geldi. Bu toplantıda hakem olarak katılacak ve katil zanlısının savunmasını dinleyecektim. Bu düşüncelerle uğraşırken kahvaltı yapmak için mutfağa geçtim ve taze bir salata hazırladım. Salatayı yerken meşale gibi yanıp tutuşan kararlılığımı düşündüm. Her ne kadar bayrak yarışında olduğu gibi hızlı olmasam da çaba göstererek işleri yoluna koyacağım. Kahvaltıdan sonra levha okumak için kütüphaneye gittim. Orada nasip olursa bugün alacağım kararı etkileyecek bazı önemli bilgileri bulabileceğimi umuyordum. Ancak kitaplar arasında kaybolmuşken akabinde yapılacak toplantının stresini üzerimde hissettim. Bir süre sonra ara vermek için dışarı çıktım ve dama oynayan çocukları izledim. Dönüşte salonda bayrak töreni hazırlıkları yapılıyordu. Bayrakların renkleri ve anlamları üzerine düşünürken aklıma bir fıkra geldi ve içimden gülmeye başladım. Günün sonunda aldığım kararların yararı ve zararı üzerine düşünürken bu kadar yoğun bir günün nasıl geçtiğini anlamadan geceye ulaştım.